Chat ne yapıyorsunuz?
Başlama.
Bugün sizlerle birlikte Furkan'la birlikte arkadaşlar. Ananız. Neyse. Neyse arkadaşlar boş verin.
<laughs>
Bugün Furkan'la birlikte Captive oynuyoruz. Yok lan, Captive değil ya. Ne oynuyorduk lan?
Captive mi oynuyoruz? Attack on Titan oynamıyor muyuz?
Furkan'la birlikte arkadaşlar. Ha.
Ya senin sayende şey yapıyoruz sandım. Captive oynayacağız sandım. Oyundan çıktım. Şimdi en başına girmek zorundayım.
Benim bir şeyim yok kardeşim.
Var kardeşim, hastasın. Koronavirüs kokusu geliyor, git.
Ya bilgisayarı ısıttırdın. Ananı
Şüpheleniyorum reis, ne anlatıyor?
Ya anan.
Kaç kişi var yayında?
Oğlum daha sıfır ama koyayım, hemen millet gelmez.
O zaman tıs çıktı tıs çıktı gelenlerin ben burada.
Biraz
O sırada 1 milyon kişi geliyormuş tam onu dediğimde.
kanka 20 kişi girmiş.
Ne? Arkadaşlar şaka yap.
Furkan yapmış, ben değil bakın arkadaşlar. Yani
Yaz neden böyle şeyler yapıyorsun, ayıp.
ya buna girmiyor amına koyayım, TSB gel. Geçen eklediğimiz Poyraz aktif lan. Yo anan amına koyayım. Roblox'u çökert amına koyayım.
Ben bu videoyu yaparım lan. Ben bu videoyu yaparım. Ben bunu kaydedeyim. Kaydederim hocam.
Chat bir dakika, bir ekran gidecek.
Kanka senin join'in açık değil mi?
Arkadaşlar bir ekran gidecek, hemen geri gelecek. Chat yayın ekran geldi mi? Furkan canlı yayına girip bir baksana.
Kanka 0 kişi izliyor. Nereden bakayım?
Ya ekran yüklendi mi?
Senin kanalda değil mi?
Hı, benim yagizrl 12. Roblox ekranı var değil mi?
Bakın. Öyle Roblox oynuyoruz demişsin. Evet var. Var var. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Dur bekle, Poyraz hoş gelmiş. Poyraz gelmiş.
Abi bu ne ya? Hesap oluşturacağım bir tane alt tarafı. Bana 7 şeylik doğrulama yapıyor.
Poyraz hoş geldin.
Selamünaleyküm abi.
Ne yapıyorsun?
Abi ben senin takipçinim de ya.
Biliyorum dün ekledik seni. Bugün aktif olamayacaktın, oldun galiba. Senin Discord ne? Sen gelsene, ben seni bekleyeyim.
Abi 2 saat 2 saattir sizi şey için bekliyorum.
Ya kanka saçma sapan doğrulamalar yapıyor ya böyle.
Size buluşmak için.
Furkan bir sus lan. Ya Furkan da gelecekti de onu siktir.
Ne?
Neyse senin Discord ne? Ben seni ekleyeyim, sese gel. Canlı yayındayız.
Harbi mi abi?
Hı hı. Evet. Adın ne senin?
Tamam abi geleyim. Poyraz Linex 31.
Ekliyorum. Ekledim, seni bir gruba çektim.
Tamam.
Gelsene.
Geldi abi. Ha. Geliyorum abi.
Hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çete ne demek istiyorsun? Girsene istersen yayına bir bak.
Giriyorum abi.
Attım linki.
Giriyorum abi yayınına.
Furkan aktif şu an. Aktif de hesap açıyor. TSB'ye gelecek. Furkan.
Hı.
Furkan. Furkan. Evet kardeşim, sen ne yapıyorsun dünden beri?
Abi ya bir. İyiyim abi. Birisi beni öldürdü işte.
Ya can kanal açmışsın. Takip edelim mi?
Abi vallahi tanıyorsan çok mutlu olurum ya.
Geldim.
Furkan, dünkü Poyraz var ya.
Hı.
Sabahtan beri bizi bekliyormuş lan.
Ha?
Ekledim sesle.
Ha. Ne yapacağız?
Lütfen abi.
Abi. Yayından dolayı pingim var.
Ben bir basıyorum, 2 yıl sonra geliyor. Oho, bendeki pinge bak ya.
Poyraz, o ping
Kardeşim sen
Kaç pingim var benim?
sadece sende olsa keşke.
Cabin Roleplay oynuyor musun? Cabin Roleplay.
Ne dediniz abi?
Cabin Roleplay oynuyor musun kardeşim?
Evet.
Join ol bakayım bir, biraz oynayalım, sıkıldım. Furkan sen ana hesabına gir de şey yapalım.
80 yılda girebildim bu hesaba. Sen ciddi misin?
Ne?
Abi hiç kimse izlemiyor.
Evet.
Şey, hiç kimse izlemiyorken bir şey söyleyebilir miyim?
Ah.
Ya Yağız, ben böyle bir taklit yapmadım. Hiç hoşuma gitmedi.
O sırada 100 kişi izliyormuş şu an <laughs> bunları derken.
Yok ya, bir kullanıcı izliyor. O da ben. <laughs>
Yok lan izlemiyorum.
Şey, davet ettiğim arkadaşım da olabilir.
Ettin mi?
Evet.
Gelsin canlı yayına.
Ya zaten ettim. O bir kişi belki şu an <laughs> beyler başımız belada.
Poyraz o.
<laughs> Poyraz. Başımız belada.
Başımız belaya girecek.
Subhanallah. Anlayan anladı.
Betalar bilmez ya.
Ben anladım.
Yağız ben taklidi yapmıyorum ya. Ben arkadaşlarınızım.
Tamam join ol.
Yağız hadi girelim amına koyayım.
Yari abla abla.
Ben TSB'de eleman dinliyorum.
Abla içine girdim abla, sıkıntı olur mu?
Kodumun evladı.
Ne oldu lan burada?
Bıdı bıdı.
Abla içine girdim.
Bıdırı bıdırı.
Oha!
Bıdırı bıdırı.
Abla içine girdim.
Oha!
Sıkıntı olur mu ya?
Beyler herkesin hayali olan bir emoji geldi bana.
Oo.
Bu ne oğlum, şarj bitiyor ya.
Abla bak.
Yağız bak.
Gel.
Ya abim bir git ya.
Beyler bir dakika. Yağız buradan sesimi kapıyorum, kulaklığım sağlar.
Ve bina.
Yağız.
He.
Hayır, Blox Fruit gelsem ben seni ne yapacağım?
Ya sesimi
Sesim gelmiyor mu?
gel.
Come to fight me in Blox Fruit.
Gel gel.
Amına koyayım çok konuşuyorlar ya.
Sesin geliyor.
Kullanıyor burada gelip hava atıyor ya.
Susun lan bir.
Down from his cave with a sour grinchy frown at the warm lighted windows below in their town. Who down in Whoville beneath was busy now hanging a holly Who wreath.
Yaşadığım
Ne diyorsun yavrum çocuğu?
Hep yo.
Next time.
Ya dayı ne anlatıyorsun amına koyayım?
Yağız ben Blox Fruit geleceğim ya.
Oğlum bu ne lan 5.
Benim moralim bozuldu.
Roblox'ta avatar geliyor bize hava yapıyor yavrum çocuğu.
Gidip Blox Fruit'te bounty hunt yapmam lazım.
Oo.
Ne oluyor
Sensin
Oğlum 5
ya?
kendin sağ
yaşında
Ya ya.
Biri
başlamıştır durmuş.
ben
görünmez olmuş.
Ya ne oluyor?
Ya ya.
Yağız bir şey diyeyim mi?
He.
Ya ya.
Ben 5 yaşında yapıyordum bunu.
Abla abla.
Ne var mı?
Ya ya.
Neyi lan?
İnsanları korkutmak için amına koyayım hacker gibi.
Cayra ya efendim işte.
Ya Allah'ım.
Ya ya.
Efendim zıkkım.
Ya ya çok tatlış ya. Öpeyim mi bir tane?
15 yaşındayım amına koyayım.
Ananı
Öpmeyecek misin he? Bir verdi sana.
Öpeyim mi?
<laughs>
Sırada biz de varız.
Oo.
Sırada biz de varız.
Ya hayır lan.
Annem
Lan ben. Benim sevgilim var.
<laughs>
Sırada ben de varım.
10 yaşındaki çocuk sevgili yapmış, duydun mu Betül?
Sevgilim mi var senin? Tamam özür dileyim ya ya. Özür dileyim ya ya.
Betül 10 yaşındaki çocuk sevgili yapmış.
Abo!
Ya onun anasını sik.
Obez maymun.
<laughs>
Ya kapat lan.
Abla yaş kaç abla? Betül abla yaş kaç?
Dur bakalım.
Ne geleyim aşkım?
Not defterinde var güzel bir
Yaşın kaç abla?
Poyraz seri gel.
ya.
Poyraz seri gel. Burada olay var. Çabuk gel.
Açayım aşkım?
Yaş kaç diyorum şey diyor ya.
Aşkım 7,5.
Ben 4,5.
Ablam bak
Adam sana intihar etti amına koyayım. Bir daha konuşma.
Zeynep aşkım arkadan arkadan ne oluyor tenha yerlerde?
şu an normal konuşabiliriz bence.
Yakışmıyor sana bak.
Lütfen normal konuşur musun?
Ananı sikeyim.
Tamam
Yaşını soruyorum.
Yağız bana bir şey oldu amına koyayım.
normal konuşuyorum. Aa bu normal.
Yaşın.
Benim çüküm büküldü.
Oğlum sen niye çocuğu oldun ya?
Ne yapıyorsun bebeğim? Çekil arkamdan çekil aşkım.
Ne bileyim ben amına koyayım. Siktiler beni. Sadece
Ya seni. Ya oğlum yapma şunu.
Ne güzelmiş mor mor.
Ya kim bu şarkı söyleyen amına?
Pancara benziyor. Gel. Gel yapalım gel.
Ya sustur şunu am.
Dur dur.
Sen pembe amı nereden biliyorsun?
Ya oğlum durun bir. Heh.
Oğlum ben bunu susturdum ananı sikeyim. Heh.
Bu pembe amı.
Gongore.
Yayının anasını ağlattı ya.
Gongore gongore.
Yayın diye bir şey kalmadı.
Abim sen
Canım benim.
abi yapma bence kendine.
Balim.
Kendine zarar veriyorsun böyle bir şeyler yaparak.
Biliyor musun burada?
Bak
Poyraz.
Balim.
Benim sesim geliyor mu?
Ananı sikerim.
Benim sesim geliyor mu?
Ha.
Oğlum ben geçen hafta King Crimson çıkardım amına koyayım.
Fin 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 fin
Biliyor musun?
şu an seni
fin fin fin
Ben de
yapabilirim.
fin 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 fin.
bilmiyorum.
Başka yok mu ya?
Ya bunlar niye full velet ya?
Kendine
Hello Dora. Bu kim?
biliyor musun?
Ananı sikeyim. Bu yanlış biri.
Ben şu an polislik bu isimde.
In the night, come alive.
Ay amına koyayım. Oğlum.
And a cream,
Yapma.
Oğlum.
and a scream.
Gel, gel, gel.
Yaptığın isim çok
Fin fin.
Ya oğlum bu
yanlış.
Yağız.
ne ya?
Kanka biz 4,5
Bak böyle.
Yağız dur.
yaşındayız. Bu oyun nasıl oynanıyor?
Sen böyle duruyorsun ya. Sonra burada şey gidiyorsun.
Bak çocuksun yapma bence bu işi.
Nerede?
Ben de senin köpek tipine hayran kaldım
Bak çocuksun.
Böyle
aşkım.
Abi ben 4,5 yaşındayım.
Ananı amına.
Nasıl oynuyoruz bu oyunu?
Böylelerden
Bak 12 yaşındasın bence böyle bir isim yapma.
Hıdırı bıdırı.
Kendine zarar veriyorsun şu an.
Oy.
Aman aman.
anlat.
Hıdırı bıdırı hıdırı bıdırı bımır.
Ya onu biz de çok durdurmaya çalıştık.
Amına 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 amına.
Sevgilisi de durdurmaya çalıştı da yapamadık.
İsmin çok yanlış.
Arka flip yapıyorsun, tamam mı? Ve bunu böyle bekle, göstereceğim şimdi sana.
İsmin çok yanlış sence.
Kanka bu illa gel ya.
Evet.
Bu illa gel
Değiştir bence.
Annene layıktı.
orospu.
Gizli bir yere geçeceğiz şimdi, bekle.
Aman aman aman.
Ya bir dakika olacak.
Oğlum var ya bak not defterine o kadar çok şey kaydetmişim ki
Bekle sen.
Ya ne diyor anam?
içinde porno var.
Arka flip yap bak.
Lan bu kim?
Ya bir dakika olacak mı?
Ya görünmez bana neden ateş atıyor?
Bilmiyorum. Arka flip yapıyorsun. Ya gizli bir yer var burada, oraya açacağım. Dur.
Ananı.
Gizli bir yere açacağım. Bir dakika.
Ya siktir lan.
Ya bakayım.
Gizli bir yer var burada.
Bu ne bu ne?
Arka flip
Sıç kanka.
Ne bakıyorsun Yellos?
Gülü seven
bak şimdi. Evet.
Ya bir susun lan, bir susun lan.
Ben geldim.
Hadi hemen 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 koyarım lan.
Arka flip'e bak.
Aman aman.
Amına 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 amına.
Arka flip'e bak.
Ay sevişçi.
Arka flip bak.
Sevişçiye denk geldik.
Animasyonlara git.
Salih Salih bak iyi.
Abi hangi tabdansın?
Şakasına oğlum.
Ya
Bir tane çocuk
Salih bak.
Tagın ne?
var ya böyle 5 yaşında
bak.
Tavlayacağım seni.
5M girmiş.
İyi dinle kanka. Salih iyi tavlayacağım seni.
Arka oraya git, arka klipe bak.
İyi dinle. Tamam mı? Salih tavlayacağım seni.
Ha ha.
O sen de
Gülü seven dikenine katlanırmış.
Ya Battle bir siktir git am.
Bu yüzden sana
animasyonda.
Yok.
katlanıyorum ben de.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Aşkım. Yağızcan. Senin yaşın kaç başın kaç aşkım bebeğim.
Ya yazdınız.
Öyle laflar yakışmıyor sana.
Yaz.
TV Girls oluyor bence.
Bak bu ikisi de çocuk, bence bunları polislik edeyim ben en iyisi.
Evet ben 4,5 yaşındayım.
Bak bunları polislik edebilirim.
Ben çocuk değilim.
12-13 yaşında böyle bir şey yapmaları çok yanlış. Hele bunun için.
Ben çocuk değilim.
Ben 4,5 yaşındayım.
Ya bunun için diyorum Salih, ne boş yapın. Bunun için bak.
Oo.
Bunu polislik ederim çok rahat.
Zigot konuştu.
Küfür mü edeyim çocuğa şimdi?
Açma lan.
Ya arka klipe bak.
Poyraz bir gelsene, şurada olay var.
Çocuğa küfür mü edeyim?
Konuşuyor.
Bak Instagram'a bak.
Sen ne anlatıyorsun?
Instagram'a bak.
Ananı bacını karını kızını fındık ebeye ceddini doğum var.
Bekle.
En de konuşuyorum var sıkılmamak çocuğa.
Sen bana mı küfür ediyorsun?
Annem var ya gün gece hamile kaldı benim elimde.
Ya
Ya Discord sövüş programından
Instagram'a bak.
Bir yudum versene.
bakıyor hepsini ya.
Annem annene Discord sunucusu gibi.
Şey bak, bak
Ya, ya bacını karını.
Kahve, çay.
Discord ağır sözler.com Burada yazmış.
Su.
Discord ağır sözler.
Tamam hadi görüşürüz.
Relax olacaksın aşkım. Böyle durumlarda.
Ananı bacını karını.
Hepsini şu anda ezbere yazmış bak.
Kanka morup açınca gelen pişmanlık hissi.
Senin ne kadar tanıdığım var.
Harbi. <laughs> Ananı yerle bir ederim ben seni.
En büyük oksijen
Kes lan sesini.
A7'ye kadar siktim. Yavrum çocuk.
Lan tineri götten mi çektin amına kodumun oğlu?
Bak 12
Tineri götten mi çektin?
Bak ben sana rehber etmek için tekrar geldim.
yapmış Salih.